25 Haziran 2025. Meşin bir nefretin öcüne yaslanmak. Bir öç ki tarihim, bir öç ki insanlığım, bir öç ki yaşamaklığım kendimle. Kültürüm, öz ve öz Türkçem, lisanım için. Benden bize dek her ferdin öcünün nefreti, iliklerime dek berkitiyor içimdeki başkaldırının. Sası bir grev değil sinemdeki. Partizan aşklardan kalan bıçkının çığlığı. Meşin nefretlerimle göz bebeklerimin altına inip dışarıdan, Avrupa'dan nefretime, dilimin ve dinimin ırzına çelenk konmanın çılgarını yakmalıyım. Hışırtılı hıncım, çala kalem bir barut olmanın da üstünde. Ümüğüne basmam gerek pasak ve yasak kitapların. Evet, ümüğüne basmam gerek. Kalem ile, sanat ile, Batı'nın sazendeliği gibi içi boş özgürlük naralarıyla değil, özgür tarihim ile basmam gerek sömürgecinin leş atlarının kusturucu ovalarına. Ahali gibi avam bir aşkla değil, göklerden sıyrılan bir aşk ile, aval aval sözcüklerle değil, metin ve kadim kelamımla. Mahzun değil, mahzun beyitlerle kendiliğimin makamına varıp, göğsümdeki imanın şakaklarına varmalıyım uyanması için nefretimin. Bu bir çağrı, zar olmayan kalemlere. Kulakların çınlayabilir eğer şair isen. Çünkü bu başkalılık yaftası şairin 1100 yıldır büyüttüğü bizlik şiirini, biz olan lügatlerini ve ölümü dirilten şivelerini yavan bir öç ile yırtlaz bir kefene sarar. Yoksa bu inkisar ve gürül gürül bizlik öcü kenar mahallenin metruk beyinlerine değil. Çünkü bu mücella ve kadim öç kuşları dahi katar katar uçuran, baka gör çalaptan emredilmiş muştusu.
Son yıllardır taptaze bir uykusuzluk ile kanıtılıyor nefretimin cepheleri. Sen şairsin. Kıyısız aşkınla neyin varsa kisvende haykır sinmiş döşlere. Cephanendeki korlaşan mefhumlarını fırlat veya onca sene ümidi örtülmüş beş duyunu kullan. Hiç değilse öfken ile diş geçir kadim kültürünle oynaşan bölük pörçük masallara. Atlılar kan rengi mürekkeplerim üzerinde tepinmede. Nefretimdeki dikelen saraylar göğsüme göğsüme vuruyor. Meşin bir nefret bu, mecalsiz arayışımı hırlayan. Çünkü meşin olmayan bir nefretti bunca seneler yüzyılımı hırpalayan. Ben şairim. Koşarak kat ettiğim kışlar körlenmez yürümekle. Yürümek yılgın ve bitap, dikeltmiyor gayemi. Yüküm ağır. Ders veremiyorum yürümekle tarihe. Yürümek içimdeki devrimciye azap. Koşmalıyım. Koşmak nasipliğine varmalı. Kan damarlarımdan yoluma asfalt akıtan terlerim. Ruhumu bakire bırakana dek cesedim, başkalılık tasmasını koparıp devrini devirmek için sömürülüşümün ara terlerini atmalıyım göğeren döşümden. Çılgın bir intikamla ateşleyerek ayetlerin gümüş mavzerlerini, elimde yırtlaz bir tüfek nefretim. Bu tüfek yurdumun öz ve öz sularını şarıldatmak, mermileri çocuğu ve mazlumu korumak için, öfkesinin ulu nabzına koyulan çelengi alnının çatından yakmak için, döşümde mayalanan bir iç çekiş tarihimin öcü. Adımın üzerinde yazılı olmasa da meşin nefretim, uysal koyun yaftası, sömürgeci ruhu ve hırpalayışı siyah fakat madde aleminde beyaz tenli tarihten. Koşmalıyım. Irzının kini, mezar taşlarının kitabelerinin öfkesi ve kültürünün öcü için dört nala hırçın bir köheylen gibi ürküttüğüm namlular üzerine. Kudurttuğum militan haşılar hala daha beşiğini ayetel kürsiyle serin ve selamet eden dingin namuslara namlu doğrultmakta ve çirkin dağ dağlı sularda çocuklarımızın köpüren utanç ve demirde dövülmüş hayalarını yırtmak hainliğinde. Ben korkutulmuş kalafat deistlerimin bağrına meşinler giydirmeliyim. Sindirilen benliğimi pıhtılaşan barutun kusmuyla değil, Cuma'nın göğe saldığı miski amber duaların okşamasıyla sivriltmeliyim.
Göğsüme ne kadar da adımı kazısam, korkuyu dişleyen sırtlanlar pusu kuruyor devirler ötesinden silmek için yazgımızı. Ben yaban bir koşu ile pazımı köreltmek gafletindeydim. Fakat şimdi ahir zamanda namusumun bir avrat olduğunu, iffetimi iki bomba gibi ellerimde taşıdığımda anladım. Yongalarımı bulmalıyım, kalbimin ortasına büzmeliyim. Lügatımı, tarih ve aşk kokan kültürümü. Sırtımı yasladım sancımın soğuk duvarlarına. Oysa ılgıt ılgıt çürümüş kravat tasması dolanık boyunlarda. Oysa ılgıt ılgıt çürümüş kravat dolanık tasma boyunlarda. Fakat benim öfkemi küflemez çökertilmiş nefretler. İrili ufaklı kadın ve erkekler ısırgan bir baygınlıkla beni öte dünyaya yaratık yapma hazında. Oysa kendi kültürüm irkitirdi yaratıkları. Yarı artık görmediği için yaratık barındırmak abes olurdu zaten bahçesinde. Şeffaf bir kıvılcım benim nefretim ve sürülmüş toprak savaşın ortasında. Şafağını sayıp ölüm gecesinin mevzinin başında hırlanmış öfkem. Leşler ve canlıların ürpererek kaçtığı holokostun başındayım. Koklanmamış nefretim yoğrulmakta alacağım öç ile. Israrla hırsım kıyıcı kıvılcımlarla nefretimi harlamakta. Bu sebeple nefretim genç ve diri hala. Ve hala fokurdayarak hırsım nefretimin döşünü aralıyor ummanlara. Kıraç dağlarla burnu kıvrılmış kendimin atlasına sırtımı verince. Bu sebeple nefretim genç ve diri hala ve hala fokurdayarak hırsım nefretimin döşünü aralıyor ummanlara. Kıraç dağlarla burnu kıvrılmış kendimin atlasına sırtımı verince. Bir ölç ki tarihim, bir ölç ki insanlığım, bir ölç ki yaşamaklığım kendimle. Kültürüm, öz ve öz Türkçem, lisanım için. Benden bize dek her ferdin öcünün nefreti iliklerime dek berkitiyor içimdeki köpürttüğüm adde boyun eğişin namusunu.